Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çok kıymetli takipçilerimiz, sizleri saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Değerli dostlar, Sezai Karakoç, oruç ve Ramazan'a dair muhallet yazılarından birinde şöyle der. Ölüme doğru koştuğumuz bu son çağlarda İslam toplumu tam ölmemişse ve hala yaşıyorsa bunu gelip gelip kendisini dirilten Ramazanlara borçludur. İslam ümmeti bir gün tam dirilecekse bu da yine bir Ramazan'da başlayacaktır. Kıymetli kardeşlerim, her yıl Ramazanlar gelip geçiyor. Peki her sene gelen Ramazan bize ne kadar hayat veriyor? Bizi ne kadar değiştiriyor? Yoksa biz mi onu değiştiriyoruz? Her geldiğinde biz mi ondan bir şeyler koparmaya çalışıyoruz? Bu sorulara cevap vermek için başta oruç ve Ramazan olmak üzere ibadet hayatımızı kuşatan dört büyük tehlikeden söz etmek istiyorum. Birinci tehlike, ibadetlerimizin şuur, bilinç, akıl ve tefekkür boyutunu kaybetmesidir. İbadetlerimizin sıradanlaşması, rutinleşmesidir. Ruhunu kaybetmesidir. Sadece şekle indirgenmesidir. Anlamsız tekrarlara dönüşmesidir. Hayata anlam katmamasıdır. Oysa ibadet varlığın dilidir. Yaratılışın hikmetidir. Gayesi varlığımızı ve hayatı anlamlandırmaktır. Hal böyleyken müminin elinde ibadetlerin anlam kaybetmesi büyük bir tehlikedir. İbadetlerin gayesi hayatımızı sıradanlaşmaktan kurtarmaktır. Durum böyleyken ibadetin bizzat kendisi sıradanlaşması, rutin hale gelmesi, ruhunu kaybetmesi ibadetlerimizin karşı karşıya kaldığı en büyük tehlikedir. İbadette şekil elbette ruhun kabı olması açısından önemlidir. Fakat ruhu yok eden şekilcilik ibadeti yok ediyor.
Ruhunu kaybeden bir ibadet namazı bedene hapsediyor, orucu perhize dönüştürüyor, haccı seyahata çeviriyor. Ruhunu kaybeden şekilcilik her ibadetin önünde en büyük tehlikedir. Kıymetli kardeşlerim, ikinci büyük tehlike ise ibadetlerimizin gönül, kalp, akıl, ihlas ve samimiyet boyutunun kaybetmesidir. Bir riya ve gösterişe dönüşmesidir. Bir fayda ve menfaate evrilmesidir. Oysa her ibadetin kıblesi niyettir. Sevgili Peygamberimizin ifadesiyle innemel a'malu binniyet. Her amel niyete göre değer kazanır. Niyet amelin çekirdeğidir. Ameller niyet dediğimiz çekirdeğin ürünüdür. Çekirdeğin ekildiği yerse kalptir. Ancak çekirdeği eken akıldır. Bu nedenle akleden bir kalbe sahip olmak ne kadar önemliyse kalbi olan bir akla sahip olmak da o kadar mühimdir. Üçüncü bir tehlike ise değerli kardeşlerim, ibadetlerimizin ahlak boyutunu kaybetmesidir. İbadet ile ahlakın birbirinden ayrılmasıdır. İbadetin vesile olmaktan çıkarıp gaye ve amaca dönüşmesidir. İbadetlerimizin gayesi bizi erdeme, fazilete, merhamete, adalete ve yüksek ahlaka götürmek iken ahlaktan koparılıp gayeye dönüşmesi ibadetin önündeki en büyük tehlikelerden bir tanesidir. Bugün dindarlık din ahlak ilişkisini kuramıyorsa, iman amel ilişkisini birbirinden keskin hatlarla ayırıyorsa bu ibadetlerimizin ahlak boyutlarının kaybetmesindendir. Son olarak ibadetlerimizi kuşatan dördüncü tehlike ise kıymetli kardeşlerim haram lokmadır. Haramla beslenen bir kimsenin ibadetin ruhuna erişmesi zordur. İbadetinin ahlaka dönüştürmesi imkansızdır.
Allah Resulü'nün ifadesiyle yemesi haram, içmesi haram, giymesi haram, haramla beslenen bir kimsenin ibadetini, duasını Allah nasıl, niye kabul etsin? İbadetleri kuşatan bu tehlikelerin farkında olmayanlara yönelik Kur'an'ın şu soru ve cevabı dikkat çekicidir. Kul hel nunebbiukum bil ahsarine a'male. Çok iş yaptığı halde en çok zarar eden kimseleri size haber vereyim mi? Ellezine ضَلَّ سَعْيُهُمْ fil hayati dünya ve hum yahsebune ennehum yuhsinune sun'a. Onlar çok iş yaptıklarını zannederler fakat bütün yaptıkları boşa gider. Rabbim bizleri, ibadetlerimizi bu tehlikelerden, bu hastalıklardan muhafaza eylesin inşallah. İbadetleri boşa giden kullarından eylemesin. Bir sonraki dersimizde bu hastalıklara, bu tehlikelere çareler aramaya çalışacağız inşallah. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.